Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika füzeleri Türkiye'ye çevirdi, vuruyor. Değerli izleyenler, tabi yersen Amerika Yunanistan'daki silahlanmanın nedenini açıkladı. Yersek, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, Amerika'nın Yunanistan'daki silahlanmasına ilişkin Yunanistan'la savunma alanındaki işbirliğimiz Ukrayna'yı ve Orta Doğu Avrupa'daki NATO müttefiklerimizi destekleyerek NATO'nun doğu kanadını güçlendirmektedir açıklamasında bulundu. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake, son dönemde bana Amerika'nın Ege'de güvenliğe ilişkin pozisyonunda bir değişiklik olup olmadığı sorusu yöneltiliyor. Bu soruya cevabım hayır ifadelerini kullandı. Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği'nin Twitter hesabından Flake'in açıklaması paylaşıldı. Son dönemde bana Amerika'nın Ege'de güvenliğe ilişkin pozisyonunda bir değişiklik olup olmadığı sorusu yöneltiliyor. Bu soruya cevabım hayır. NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la güvenlik alanında işbirliğimiz ortaklardan biri lehine taraf tutmaya ya da dengeyi bozmaya yönelik bir tutuma dayanmamaktadır değerlendirmesinde bulunan Flake, şu anda ortak çabalarının Rusya'nın Ukrayna'daki acımasız ve nedensiz savaşını sonlandırmaya odaklandığını aktardı. Flake, Türkiye'nin özellikle gıda güvenliğini ileri bir noktaya taşıyarak Ukrayna ile Rusya arasında diyaloğu geliştirerek değerli bir destek sağlamayı sürdürdüğünü belirterek şöyle konuştu. Yunanistan'la savunma alanındaki işbirliğimiz Ukrayna'yı ve Orta Doğu Avrupa'daki NATO müttefiklerimizi destekleyerek NATO'nun doğu kanadını güçlendirmektir. NATO müttefiklerimiz Türkiye ve Yunanistan'la paylaştığımız başlıca hedef bölgenin tamamında barışın, güvenliğin ve istikrarın sağlanmasını ifadelerini kullandı.